Kalacaksın.
Aynen.
Şimdi Taylan diye bir adam var. Maşallahı var mesela. Yani onun için.
Ya Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel Ya Rasim.
Aa, yavşak Taylan. Aa, Öyle yavşak Taylan yani filmdeki rolü o.
Niye adama öyle diyorsun ya?
Filmdeki rolünü yapıyor.
Abiciğim, ya tam
Kesme. Her insan ağzına gelen mantıksız mantıksız konuşacak diye bir kaydı yok. Bir dakika be, bir dakika.
Ben beş...
Siz öyle zannediyorsunuz.
Promoyla ben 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 sevgili seyirciler.
Bunlar derbi Yeter ha.
İşkenceye devam. yirminci günden selamlar, sevgiler. Mor Fırın'a bana gönderdiği ekipmanlar, besinler için çok teşekkür ederim. Gözüküyor mu? Hı? Hı. Tadını çok merak ediyorum. Hemen küçük bir deneme. Mükemmel. Antrenman öncesi beş gram tuz. Evet, fazla falan değil arkadaşlar. Kurban olayım. Bilginiz yoksa fazla. Böbrekleri eline aldın. Şöyle oldu, böyle oldu. Lütfen ya. Bilmiyorsak e, bilmiyoruz diyelim. Ben birçok konuda bunu diyebiliyorum. Ve Beypazarı. Beypazarı'nda da öyle aşırı mineral, sodyum, potasyum öyle bir şey yok. Beypazarı içip böyle mineral zehirlenmesi falan geçirmezsiniz. Yani bir cacık olmaz.
Görmeden önce yazılmış inan kaderime. Saçlarında
Bas! Sol şerit boşalt.
Taylan çok close değil mi lan? Niye?
Ayarlayamadım ya çok.
Dur beklesene kanka. Bir dirseğine oturması lazım değil mi?
Slingshot nedir? Ne işe yarar? Kısaca anlatacak olursak bir hiledir. Özellikle barı indirdiğinizde ilk bastığınız anda uçurmanızı sağlar. O bölgedeki gerginliği had safhadadır. Yukarıda biraz daha azalır. E, kitleme kısmında sorun yaşayanlar bench press'te, power'cılara diyorum bunu tabii ki de. Yüksek kilolarla kitleme çalışabilir. Çünkü yukarıda gerginlik azalıyor. Tabii çok abartmadan. Öyle her antrenman kullanılacak bir şey değildir. Güzeldir. Şov için iyidir. Şovmen adamlar sever böyle şeyleri.
Kayıt.
Kilo kaybı yaşadığım için çok ağır kilolara girmemeye dikkat ettim. Tedbirli olmak lazım. Bir sakatlanırsak hayatımız biter. Bas, bench bas.
Savaşçı bir çocuk lan bu.
Saç tıraşı iyi bayağı.
Harbi mi?
Ensedeki damarlar gözüküyor.
Day two.
Evet, bugün yağmurlu ve kasvetli bir hava var. Bayağı da soğuk, tişört ve şortla çıktım. Millet montla geziyor. Dışarıda hep...
Kızdığıma bakma, zaafım güzel yüzüm.
Ne? Evet, bir pazar sabahından herkese merhaba. Kimse yürümüyor. Bomboş Türkiye. Bu arada bu denizde köpek balığı var tam şu açıklarda. Hatta Delimine gelip burada video çekmişti.
Bugün bu gördüğünüz güzel yerde ava çıkacağız.
Oradan tutma. Tamam işte harika.
Hey!
Köpek balığı falan yakalıyorlar. Köpek balığı dediğimde böyle öküz gibi köpek balığı düşünmeyin. Hani böyle yavrusu tarzında. Cam göz mü diyorlar, ne diyorlardı? Evet, aylar önce burada videomuz vardı. Islak olmasa barfix falan çekilirdi, ıslak oldu. Çok çişim geldi ama tuvalet yok. Ya sabah sabah denize gireceğim. Denizde doğayla küçük bir alışveriş. Ya da şimdi önümde bir kişi var. Uzaklarda kimse yok. Arkamda, arkamda hiç kimse yok. Sahaya geldim. Şu ağaçların oraya kamufle olursam, üstüm de yeşil zaten. Ben bir koşayım da yakalanmayalım. Evet, mekan, mekandayız. Burayı çok seviyorum. Eskiden de çok gelirdim. Burada güzel challenge'lar da olur aslında bizim tayfayla. Çok kardiyo yapmaya gelirdim eskiden. Bugün normalde ağırlık antrenmanım vardı fakat bu yürüyüşten sonra mecalim kalmadı. O yüzden bacak ve çekişi yarına erteledim. Açık hava çarptı galiba. Çok iyi geldi. Bütün gün evde yattım valla. Hava da çok kasvetliydi. Bol bol beslendim.
Bruce Lee tek hamlede adam öldürmeyi öğrenmişti. Evet, tek hamlede. Tek noktaya sertçe vurunca insan kesinlikle ölüyordu. Ama nereye, ne sertlikte ve hangi hamleyle bunu sadece Bruce biliyordu. Bu sırrı ondan mafya istedi, vermeyince öldürüldü.
Olay budur. Gerisi şehir efsanesi.
Evet, beslenme zamanı. Ee, burada kullandığım supplementler. Hemen bunları da göstereyim. Balık yağı. Bu hediye için de Ferhat abiye buradan teşekkürler tekrardan. Bu ne? Magnezyum. Bildiğimiz magnezyum. Başka ne alıyorum? D üç alıyorum normalde de bitti. Mesela bugün eczaneden onu alayım. O, o çok önemli. D üç vitaminini düzenli almamız lazım. Başka? Kreatin falan bayağıdır almıyorum, bıraktım. üç badem. Anam. üç badem, üç kaju.
Korkma kalbim geçer acısı. İlk defa aşık oldum.
Gel. Çok fena bağımlılık yapıyor. Şaka yapmıyorum. Şu an kutuyu bitirmemek için zor duruyorum.
目使いに盗んで見ている青いあなたの視線が眩しいわ。
A three.
üç gram tuz var. Tarttım bunu. Bir tane limon, bir tane Beypazarı, bir tane de Beypazarı kurusu. Tabii ki de buna sıkmayacağım. Bunu direkt yiyoruz. Çekirdekleri çok zararlı.
Fazla düşünceli olmak da kötü be.
Ya radyocu sus. Şarkıyı dinleyelim ya. İçine ettin ya. Yandım. Kavrulduk be.
Salonda inanılmaz bir kalabalık vardı. Gittim. Herkesten uzak. Efendi efendi antrenmanımı yapmaya çalıştım. Gerçekten İzmit'e yeni McFit'ler açılmalı.
Akşamlar sensiz geçmez.
Oğlum kendi esprime bu kadar geç.
Dilara gazel düştü bağlara, Dilara karlar yağdı dağlara, Dilara neredesin güzelim sevdiğim, Dilara gazel düştü dağlara, Dilara ayaz.
Oğlum sen ne manyak adamsın lan. Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Sen devam et. Güzel. Hissederek yap. Yaparken hissediyorum da. Hissediyorum.
Mükemmel. Ee, odaklı dostum. Çok güzel. Ben bunu yiyorum şu anda. Mutluyum. Bunu yiyip uyuyacağım. Hoşça kalın. yirminci güne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün biraz daha göğüs adalesine izole olarak yaklaştım. Bol bol onları çalıştım ve antrenman sonu birazcık kardiyo işime yarayabilirdi ve yaptım bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Bir tatlı videonun daha sonuna geldik. Umarım daha tatlı videolarda görüşürüz.
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.